Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzda Peygamberler Diyarı Şanlıurfa hakkında bilinmesi gerekenlerden bahsedeceğiz. İyi seyirler dilerim. Peygamberler Diyarı olarak bilinen ve Türkiye'nin en büyük 7. şehri kabul edilen Şanlıurfa, Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer almaktadır. Eski ve halk arasındaki kısa adıyla Urfa olarak da bilinmektedir. Kurtuluş Savaşı'nda halkının gösterdiği başarının hatırasından dolayı 1984 yılında Şanlı unvanını almıştır. Doğuda Mardin, batıda Gaziantep, kuzeyde Adıyaman, kuzeydoğuda Diyarbakır illeri ve güneyde Suriye ile sınırı vardır. Peygamberler Diyarı dediğimiz Şanlıurfa aynı zamanda efsanelerin şehridir. Bu efsanelerden biri Hazreti İbrahim'in putları kırması üzerine Nemrut tarafından ateşe atılma emrinin verilmesi ve ardından anlatılan olaylardır. Hikayeye göre yakılan büyükçe bir ateşe atılan Hazreti İbrahim 7 gün boyunca bu ateşte kalır ve sonra sağ olarak ateşin içinden çıkar. Bu yüzden olayın yaşandığı yer olan Urfa Balıklı Göl ve göl içindeki balıklar kutsal kabul edilir. İnsanlık tarihinde önemli bir yer tutan Şanlıurfa, ilk buğday tarımının yapıldığı yer olarak kabul edilir. Buğdayın toprak ve insan gücüyle buluştuğu Harran Ovası oldukça verimli bir arazidir. Konik Harran evleri ve İslamiyet'in ilk camilerinden biri olan Ulu Cami de burada yer alır. Şanlıurfa'nın kadim tarihini betimlemek için Nuh Tufanı'ndan sonra kurulan ilk şehirlerden biri olduğu söylenir. Dünyanın en eski heykeli ve tapınağı Göbekli Tepe'de bulunmuştur. Urfa en çok arkeolojik kazı yapılan şehirlerden olup şehir merkezi ve iki ilçe merkezi kentsel sit alanı ilan edilmiştir. Bu nedenle müze şehir olarak da adlandırılır. Şanlıurfa ve çevresinde Cilalı Taş devrinden bu yana yerleşim olduğuna inanılmaktadır. Milattan önce 11.000 yılı civarında kullanılan ve dünyanın en eski mabedinin bulunduğu yerdedir. Kur'an, İncil ve Torah'ta yani eski Tevrat'ta adı geçen İbrahim peygamberin doğum yeri olarak kabul edilir ve anısına camide bulunmaktadır.
Ayrıca Eyüp Peygamber'in de İncil ve Eski Ahit'te Job'un doğum yeri olarak kabul edilir. Urfa kent merkezinin altında bugünkü Balıklı Göl'ün kuzeyinde yapılan araştırmalar sonucunda Urfa kent merkezi tarihinin M.Ö. 9500'e çanak, çömleksiz Neolitik döneme kadar uzandığı görülmüştür. Hazreti Musa'nın da hayatının bir döneminde Urfa'da bulunduğu anlatılır. Hazreti Şuayb peygamber ile Hazreti Musa'nın burada görüştükleri söylenen bir antik kent vardır. Çok tanrılı dinlerin yanı sıra pek çok peygamberin yaşadığı yer olan Urfa, Peygamberler Diyarı olarak nitelendirilir. Hazreti İbrahim, Hazreti Lut, Hazreti İshak, Hazreti Yakup, Hazreti Eyüp, Hazreti Yusuf, Hazreti Şuayb ve Hazreti Musa bu bölgede yaşamışlardır. Hazreti İsa'nın ise kenti kutsadığı söylenir. Tüm dinlere kucak açan bu kadim kentte dil, din ve kültürlerin buluştuğu bir hoşgörü hakimdir. Tarihi boyunca Ebla, Akkad, Sümer, Babil, Hitit, Hurri Mitanni, Arami, Asur, Pers, Makedon, Roma, Bizans gibi uygarlıkların egemenlikleri altında kalmıştır. 1516'da Osmanlı sınırları içine katılmıştır. Birinci Dünya Savaşı'na kadar Osmanlıların elinde olan Şanlıurfa, 1919'da önce İngilizler ardından Fransızlar tarafından işgal edilmiştir. 11 Nisan 1920'de düşman işgalinden kurtarılmıştır. Cumhuriyet sonrasında 1924'te ise il olmuştur. Şanlıurfa'nın en yüksek noktası Karacadağ'dır. Şehrin güney kısmında ovalar yer alır. Şanlıurfa'nın etrafında çok sayıda mağara, sarnıç, polye ve dolin bulunmaktadır. Bunlardan en meşhuru Kanlı Mağara ve Dedenin Sarnıcı'dır. İsmini sıklıkla duyduğumuz ovaları Suruç, Harran, Viranşehir, Ceylanpınar, Halfeti, Hilvan ve Bozova'dır. Urfa'da Fırat Nehri, Culap Suyu ve Habur Nehri başlıca nehirler olup Atatürk Baraj Gölü, Halil-ür Rahman Gölü, Ayn Zeliha Gölü de önemli gölleridir. Şanlıurfa'nın ilçeleri ise Akçakale, Birecik, Bozova, Ceylanpınar, Halfeti, Harran, Hilvan, Siverek, Suruç ve Viranşehir olarak sıralanabilir.
Şanlıurfa'da Urfa'ya ait isot ve salça ile lezzetlenen çiğ köfteyi tatmadan, Harran'ı görmeden, Urfa'nın acı kahvesi mırrayı içmeden, Atatürk Barajı'nı görmeden, Balıklı Gölü gezmeden, Kelaynakları gözlemeden, kapalı çarşıdan alışveriş yapmadan dönmeniz tavsiye edilmez. Şehir türbeleri ve camileri ile inanç turizmi, Kara Ali Kaplıcaları ile termal turizm, Karadağ Kayak Merkezi ile kış turizmi, tek tek dağları doğal güzellikleri ile yayla turizmi ve av turizmi, Atatürk Barajı aktiviteleri ile su sporları turizmini elinde tutmaktadır. Şehrin gelir kaynakları arasında turizm dışında tarım, hayvancılık ve sanayi ürünleri de vardır. Köklü geçmişi sayesinde pek çok tarihi güzelliğe sahip olan şehir, gurme turistlerin de ilgi odağıdır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.